Yeryüzündeki deprem kuşakları ile aktif volkanların dağılışında paralellik gözlenir. Aşağıdakilerin hangisi depremlerin ve aktif volkanların birlikte görüldüğü yerlerin ortak özelliklerinden biri olabilir? Yer şekillerinin sade olması. Evet, yer şekillerinin sade e, olması, e, depremlerin ve aktif volkanların birlikte görülen, görüldüğü yerlerin ortak özelliği olabilir mi? Olamaz. E, neden olamaz? Çünkü yer şekillerinin sade e, olması aynı zamanda e, dış kuvvetleri de ilgilendirmektedir. Karstik yapının yaygın olması, e, kalkerli arazilerin bulunduğu yerler genelde. Dolayısıyla ortak özelliklerinin biri olamaz. Çünkü burada e, yerin yapısı, levha hareketleriyle ilgili bir durum olması gerekir. Bitki örtüsünün gür olması iklimle ilgili zaten olmaz. Yükseltinin fazla e, olması, e, epirojenezin olmasıyla ilgili e, durum olabilir. Dolayısıyla e, ortak diyemeyiz. Arazinin kırıklı yapıda olması. Bunu söyleyebiliriz. Neden söyleyebiliriz? Çünkü kırıklı dediğimiz zaman burada fay hatları var demektir. Fay hatlarının olduğu yerlerde aynı zamanda deprem faaliyetleri ve aktif volkanlar bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Tektonik depremler arazinin kırıklı yapıda ve yer kabuğunun genç oluşumlu olduğu yerlerde sık görülür. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangisi tektonik depremler sık olarak görüldüğü yerlerden birisidir? Evet, arazinin kırıklı yapıda ve yer kabuğunun genç oluşumlu olduğu yerlerde. Bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Öncelikle levha sınırlarını olduğu, e, fay hatlarının olduğu alanları çiziyoruz. Pasifik e, deprem kuşağı çizdik. Atlas Okyanusu ortası, Alp Himalaya Akdeniz kuşağı, Doğu Afrika kuşağı. Evet, çizdiğimiz zaman bizden istenen neydi? Hangisi tektonik depremin sık olarak görüldüğü yerlerden birisidir? Bu fay hatlarının, levha sınırlarının olduğu yerler. Dolayısıyla tektonik depremin sık olduğu yerler. E, bu kuşak içerisinde olan sadece iki numaralı bölge. Diğerleri dışarıda olduğundan dolayı e, tektonik depremlerin görüldüğü yerler olarak değerlendirilemez. Ancak iki de sık görüldüğü söylenebilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Deprem yer kabuğunda meydana gelen kırılma veya çökmeler sonucu oluşan sarsıntıların titreşimler halinde çevreye yayılması olayıdır. Yer kabuğundaki sıkışmalar, gerilmeler, faylanmalar ya da eski fayların hareket etmesi sonucunda meydana gelen bu sarsıntıların şiddeti bazı faktörlere bağlı olarak değişir. Bu da depremlerin zarar derecelerini belirler. Buna göre depremin zarar derecesinin aşağıdakilerin hangisine bağlı olarak değişmesi beklenmez. Depremin süresi arttıkça zarar derecesi artar. Zeminin yapısı yine depremin şiddetinde ve e, zarar derecesinin artmasında etkilidir. Eğer gevşek yapıdan oluşmuşsa, alüvyal sahada oluşmuşsa e, derecesi artar. Bitki örtüsünün niteliğini, evet, bitki örtüsü iklimlere bağlı olarak oluşur. Dolayısıyla yerin yapısıyla ilgili olmadığından dolayı depremlerde herhangi bir e, etkiye neden olmaz. Binaların yapısal özellikleri eğer e, malzemeler eksikse, e, dayanıksız malzemelerden oluşmuşsa depremin zarar derecesini artırır. Dış merkez olan uzaklığı yine aynı şekilde eğer yakınsa e, zarar derecesi artar. Uzaklık arttıkça zarar derecesi azalır. Doğru cevabımız burada C seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde bir deprem merkezi ve etrafa yayılan sismik dalgalar gösterilmiştir. Buna göre şekilde numaralandırılan alanlardan hangisinde deprem şiddetinin en az olması beklenir? Deprem şiddeti, deprem şiddeti burada e, ne verilmiş? Hiposantr iç merkez verilmiş. E, bir de dış merkez dediğimiz episantr var. Yani e, deprem dalgasının yeryüzüne e, ilk ulaştığı yer. Baktığımız zaman en yakın olan burada iki numaralı merkezdir. Dolayısıyla burada e, deprem şiddeti en fazla olur. En az olduğu yer ise en uzak olduğu yer, yani bir numaralı bölgedir. Doğru cevabımız bu yüzden A seçeneğidir. Anadolu Yarımadası üçüncü jeolojik zamanın sonlarında epirojenik hareketlere bağlı olarak toptan yükselmiş ve bugünkü görünümünü kazanmıştır. Buna göre Türkiye'ye ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Hangi durumdan bahsediyoruz? Anadolu'nun toptan yükselmesiyle ilgili durumdan bahsediyoruz. Fay hatlarının ülke genelinde yayılış göstermesi bu e, levha hareketlerinin yoğun olduğunu gösterir. Fay hatlarının, kırık hatlarının fazla olduğunu gösterir. Buradaki toptan yükselmeyle ilgili değil. Yüksek düzlüklerin ve platoların fazla olması. Evet, bu bunu kanıtlar. Eğer peneplen haline gelmiş, daha sonra toptan yükselmeye uğramışsa yüksek düzlüklere platolar fazladır. Dolayısıyla e, özellikle iç bölgelerde bu durum e, buna kanıt olarak gösterilebilir. Yer şekillerinin engebeli ve dağlık olması bu orojenezle ilgilidir. Alp Himalaya Kırım kuşağı üzerinde yer alması bu e, toptan yükseldiği anlamına gelmez. Sönmüş volkanik dağların fazla olmasına zaten e, bir ilgi yok. Çünkü sönmüş volkanik dağlar volkanizma ile ilgilidir. Burada toptan yükselme ile ilgili bir bize kanıt sorulmuş. O da e, B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada dünyada orojenez alanlarının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde tektonik deprem, volkanizma ve fay kaynaklarına daha az rastlanır? Evet, burada ne verilmiş? Kıvrımların e, Yoğun olarak görüldüğü yerler verilmiş. Dolayısıyla, dolayısıyla ülkeleri incelediğimiz zaman Peru, evet, e, özellikle Alp e, kıvrımlarının oluştuğu dönemde gerçekleşmiş. Genç araziler dolayısıyla genç arazi olduğundan dolayı deprem, volkanizm ve fay kaynaklarına daha fazla rastlanır. Devam ediyoruz. İran, evet, yine aynı bölgede Alp Himalaya kıvrım sistemi içerisinde oluşmuş. Meksika aynı sistem içerisinde, Endonezya aynı sistem içerisinde, e, Suudi Arabistan ise evet baktığımız zaman bu bölgede Huron kıvrımları ve eski kıta çekirdekleri, yani kalkan dediğimiz masif araziler olduğundan dolayı burada, e, burada bahsedilen deprem, volkanizm ve fay kaynaklarına fazla rastlanmaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Türkiye'de volkanik depremler görülmez. Bu durum Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle açıklanabilir? Evet. Volkanik depremler dediğimiz nedir? Volkanizma sırasında ortaya çıkan sarsıntılarla ilgili depremlerdir. Eğer e, volkan patlaması olursa volkanik deprem görülür. Türkiye'de volkanik depremler görülmez. Neden? Çünkü Türkiye'de aktif volkan yoktur. Yani e, günümüzde volkan patlaması gerçekleşmemektedir. Bu yüzden de e, volkanik depremler görülmez. Deprem kuşağı üzerinde yer alması demiş. Deprem kuşağı üzerinde yer aldığı için zaten tektonik depremler görülmekte. Volkanik sahaların bulunmaması bulunmaktadır. Ancak sönmüş durumda. Aktif volkanların bulunmaması. Evet, en önemli sebep budur. Aktif volkanlar olmadığı için patlamalar e, olmamaktadır. Ortalama yükseltisinin fazla olmasıyla zaten e, volkanik depremlerin bir ilgisi yok. Epirojenik hareketlerin yaygın olması epirojeneze neden olur. Volkanik depreme neden olmaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada yeryüzündeki volkanların dağılışı gösterilmiştir. Buna göre Asya'nın doğusunda çok sayıda aktif volkan bulunması bu bölgenin hangi özelliği, hangi özelliğiyle en iyi açıklanır? Evet, Asya'nın büyük levhalardan biri olmasıyla. Asya büyük levha ancak batısında bu şekilde aktif volkanlar bulunmaz. Gelgit genliğinin fazla olması, ayın güneş çekim etkisi oluştuğu için bu e, dış kuvvettir. Zaten e, volkanizma ile bir ilgisi yok. Levhaların karşılaşma alanında olmasıyla. Evet, bunu söyleyebiliriz. Eğer levhaların karşılaşma alanı alanındaysa o zaman e, aktif volkanlar fazla, fazla görülür. Ki baktığımız zaman Büyük okyanus ve çevresi dediğimiz genelde levhaların karşılaşma alanlarıdır. Bu yüzden hem depremler hem de aktif volkanlar sık görülür. Ilıman ve yağışlı iklimlerin etkisiyle, ki zaten iklimle hiçbir ilgisi yok. E, iklim tamamen atmosferle ilgili. Karstik yapının yaygın olması. Burada karstik yapı yaygın değil. Doğru cevabımız e, C seçeneğidir.
Magmada bulunan lav, lavların yer kabuğunun içerisindeki çatlak ve boşluklarda soğuması sonucu oluşan volkanizma çeşidine derinlik volkanizması denir. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumunda derinlik volkanizmasının etkisi bulunmaz? Dike dediğimiz, evet, e, derinlik volkanizması içerisinde meydana gelen e, dikey yönündeki, dikey yönündeki e, şekillerdir. E, lakolit, e, magmanın yine e, yer kabuğunun iç kısımlarında e, kubbeleşmesi halidir. E, batolit yine aynı şekilde e, kubbe şeklinde oluşan e, magma kütleleri e, derinlik volkanizması ile ilgili. Sil yatay yönde katlaşması oluşan e, derinlik volkanizması ile ilgili şekillerdir. Burada farklı olan maardır. Maar e, tabakalar arasında biriken gazların patlatması sonucu oluşan e, çukurlardır. E, dış volkanizmayla veya yüzey volkanizması ile ilgilidir. Doğru cevabımız bu yüzden C seçeneğidir. Depreme karşı alınacak önlemler depremin vereceği zararı azaltır. Aşağıdakilerin hangisi depreme karşı korunmada alınabilecek önlemler arasında yer almaz? Deprem konusunda halkın bilinçlendirilmesi önemli bir önlemdir. Yerleşim birimlerini fay hatlarının uzağına kurmak, fay hatlarının üzerine kurmak demek zaten e, depremin etkisini artırır. Konut yapımında sağlam ve dayanıklı malzemeler kullanmak oldukça önemli. Yerleşim birimleri kurmadan önce zemin etütlerini yaptırmak yine e, önlemler arasında yer alır. Yerleşmelerin verimli toprakları yapılmasını sağlamak. Bu verimli topraklar delta ovalar olabilir ki delta ovalar eğer fay hattı bölgesinde ise gevşek zemin olduğundan dolayı depremin şiddetini artırır, zarar derecesini artırır. Bu yüzden önlemler arasında yer almaz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yer kabuğunun geniş parçalarındaki tabaka, tabakaların durumu bozulmadan dikey yönde alçalma veya yükselmesi olayına epirojenez, kıta oluşumu denir. Buna göre epirojenik hareketler sırasında durumlarından hangilerinin gözlenebileceği söylenebilir. Denizin karaya doğru ilerlemesi. Evet, deniz karaya doğru ilerleyebilir. Karalar eğer çökerse deniz karaya doğru ilerler. Buna transgresyon denir. Karalar üzerinde ortalama yükseltinin artması. Karalar üzerinde ortalama yükseltinin artması bu ne ile ilgilidir? Kıtaların yükselmesiyle ilgili regresyon olayıyla. Kıvrım dağlarının oluşması bu orojenezle gerçekleşir. Epirojenezle ilgili değil. Şiddetli depremlerin görülmesi yine orojenezle ilgili. Evet, durumların hangilerinin gözlenebileceği söylenebilir. Bir söylenebilir, iki söylenebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. İç kuvvetlerin etkisiyle oluşan graben aşağıdakilerden hangisine doğru olarak tanımlanmıştır? Evet, grabenden bahsediyoruz. Fay hatları boyunca çöken yüzeylerdir. Evet, doğru tanımlanmıştır.
Graben dediğimiz zaman sıkışma sonucunda e, yan basınçların etkisiyle sıkışma sonucunda eğer tabakaların yapısı esnek değilse kırılma meydana gelir. Kırılma sonucunda toptan yükselen yerlere e, horst denir. Alçakta kalan yerlere de graben denir. Ne demiş? Fay hatları boyunca, ki buralarda fay hatlarıdır. Fay hatları boyunca çöken yüzeylerdir. Evet, doğru. Volkanik arazilerde gaz patlatma sonucu oluşan çukurlar maar adı verilir bu çukurlara. Grabenle ilgisi yok. Kırılma sonucu yükselen yüzeyler e, antiklinal. Volkan konilerinin ağız kısımlarında görülen çukurluklar krater. Epirojenik hareketleri sonucu yükselen e, bölgeler jeoantiklinal. Evet, doğru cevabımız A seçeneğidir.